Hatay'ın Defne ilçesinde depremin etkisiyle oluşan 3 metre genişliğe ve 4 metre derinliğe sahip devasa yarık Süleyman Öztürk'ün tarlasını ikiye böldü.
Şu katmanları yakından çek de o da çok acayip bir şey.
Depremden uzun bir süre sonra fark edilen yarık görenleri ürkütürken bir yandan da merak uyandırıyor.
Depremde bahçemin ucunda bir ada oluştu. Deprem ayırdı onu. Genişliği yaklaşık olarak 3 metre, derinliği 4 metre. Boydan boya devam ediyor. Uzunluğu da yaklaşık olarak 10-15 metredir. Bahçeye gelen bir arkadaş aşağıya inerken bizi aradı ve bu durumun olduğunu söylediler. Çok üzüldüm ve korktum. Yani düşün, bir ev olsaydı burada ne olurdu? Yani o yüzden epey üzüldüm. Şu yolu da yarmıştı. Aşağıya inebilmek için kepçe getirip burasını doldurdu. 18 dönümlük tarlamın ucu ikiye bölündü. Çözüm bunu arkadaşlara danışıp ne yapılabilir onu öğreneceğim. Kimi bana diyor burasını havuz, sağ solunu kapat, havuz olsun, su biriktir, bahçeyi sularsınız.
Siz ne yapacaksınız? Kapatacak mısınız?
Daha kesin bir karar vermedim.